Neden bağırıyorsun? Kornaya niye abanıyorsun? Adam birazdan çıkacak, sabret biraz. Mahir, Mahir, arabamı çaldılar. Ne diyorsun sen? Ve babaannem de arabayla birlikte kayboldu. Ne? Siz anamı mı çaldırdınız? Bu kadın cüzdan değil ki. Koskoca insan bu, insan. Bir anlığına dünya sustu sanki. Sadece biz kaldık geriye. Kilitledik kendimizi birbirimize. Ne çıkış var, ne dönüş. Biz de geldik, amcası. Bu kalabalığın tek bir nedeni var, sensin. Bugün doğum günün. Kutlamaya geldik. Yapılan incelemeler sonunda şu sonuca varıldı. Asaf Yılmaz ve Afet Yılmaz'ın biyolojik çocuğu değilsin. Yani ben onların gerçek evladı değil miyim? Dede, işimi seviyorum. Ama bazen sonum babam gibi olacak diye korkuyorum. Oğlum, babam gibi olmaktan gurur duyarım. Onun gibi yaşayıp onun gibi ölmekten korkmam. Beni o uçurumun kıyısına kadar sürüklemek zorundaydım. Öyleyse beraber gidelim Canfeza. Aşağı bak. Bu karanlığı gözlerimle görmeden dönmem. Nereye gidersen git. Bir gün başını çevirirsen ben orada olacağım. Bu duygunun adını ceza koymadım ben. Sevda dedim adına. Sustum. Ama içimde yankılanan bir çığlıktı her şey. Ühür yedim ve duasını yüreğime gömdüm.